Sabahın Sultanı Seda Sayan'la Ayşe ve Ali arasındaki gerginlik tırmanıyordu. Ayşe çocukların velayetini vermeyeceğim derken Ali ise çocukların velayeti için elinden gelen tüm çabayı gösteriyor. En son 2020 yılında boşanan çift Ayşe Ali'ye 20.000 TL hem maddi hem manevi olmak üzere borçlanmıştı. Daha sonrasında bu miktar şu anki para değerine göre 80.000 TL'ye çıkmıştı ve artık Ayşe Ali'ye 80.000 TL borçluydu. Bunu kabul etmeyen Ayşe adeta sinir küpüne döndü ve daha sonrasında Seda Sayan'a Yargıtay yoluna gideceğim abla, benim borcum falan filan yok diye ikna etmeye çalıştı. Seda Sayan da mahkeme kağıdını Ayşe'ye okudu ve kanıtladı.